Rüyada balon görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Balon görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada balon görmek. Balon her konuda yanlış kararlar alacaksınız ve her işiniz aksi gidecek. Amaçlarınıza ulaşamayacaksınız. Her konuda yanlış kararlar alacaksınız ve her işiniz aksi gidecek. Amaçlarınıza ulaşamayacaksınız. Hedeflerinize ulaşamayacaksınız. Rüyasında balon gören kişi, aklından hiç geçmeyen bir şey ile karşılaşır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.